Arkadaşlar merhaba. Avon'un kampanya 7 döneminde yeni kayıt olan ya da geri dönüş temsilcilerine özel harika bir paketi var. Bu paketten size biraz bahsetmek istiyorum. Pakette 3 adet bayan parfümü, 1 adet erkek parfümü, 1 adet rimel, 1 adet el dezenfektanı ve 250 milimlik duş jeli bulunmakta. Şimdi paketteki ürünlerin tek tek katalog fiyatlarını incelediğimizde Pure Blanca bayan parfümü 57,99 kuruş. Viva La Vita bayan parfümü, şöyle bakalım, 66 lira 99 kuruş. Surrender erkek parfümü gerçekten çok kalıcı bir kokusu var. Çok hoş da bir kokuya sahip. 81 lira 99 kuruş. Secret serisi bayan parfümlerinin fiyatı 34,99 kuruş. Kirpikleri uzatan maskaramızın fiyatı 19,95 kuruş. El dezenfektanımızın fiyatı 15 TL. 250 milimlik duş jellerimizin fiyatı ise katalogda 7,99 TL arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda bu ürünlerin toplamdaki katalog fiyatı 285 TL. Yeni kayıt olan ya da geri dönüş temsilcileri bu ürünlerin hepsini 135 TL alabiliyor arkadaşlar. Ve bu ürünleri 150 TL kar ederek satabilirsiniz. Avon'da kazanmak çok kolay. Kazanmak için çok güzel fırsatlar var. Ve yeni kayıt olan ya da geri dönüş temsilcisi olan arkadaşlarımızın bu paketi kaçırmamasını öneririm. İyi günler, bol satışlar dilerim.